Merhaba. Evet, artık birazcık gecikmekle birlikte Boxycharm Mart ayı kutusunu açacağım. Şimdi niye geciktim diye sorarsanız hikaye bayağı uzun ki hepimizin Mart ayı da bence şu anda tartışılır. O zaman yavaştan ürünlere bakalım. Yani sizin için pek fark etmeyebilir ama benim için bayağı farklı bir yerdeyim. Bunlara yavaştan gelelim, görelim. Şimdi sevgili Mart ayı kutusu ve son Boxycharm kutum maalesef ki. Şöyle bir açalım ve neler varmış görelim. Ya bunlar bu sefer son iki seferdir içine fiyat etiketlerini koymayı unutuyor. Ne güzel, öncesinde söylüyordum ama son birkaçını söyleyemedim. Şimdi ilk önce burada Farmasi diye bir marka var ama Türkiye'deki Farmasi ile aynı değil. Şimdi buradaki dedim ama şu anda artık Türkiye'deyim ve tamamen Türkiye'deyim. Evet, sonunda gelmiş bulunuyorum. Zar zor bir şekilde Türkiye'ye geldim son anda. Onu da birazdan anlatacağım. Bu Farmasi Y ile yazılan bir farmasi ve Very Cherry Clean diye bir cleansing balm çıkmış. Bunları çoğu insanlar sevmiyor. Yani makyaj çıkarmak için balm ve ne kadar tatlı böyle pembiş bir şeyler. Şimdi evet, ben burada ne yapıyorum? Ya bu sırada nasılsınız? İyi misiniz? Herkes nasıl? Neler oluyor şu anda? Neler oluyor? Yani Türkiye'ye geldim diyorum ama birazcık zor oldu. Açıkçası ta Ekim ayından beri on altı Mart'ta Türkiye'ye geleceğim belliydi. Fakat son anda o kadar garip şeyler oldu ki Los Angeles havaalanı kapanmadan neredeyse koştur koştur bir şekilde Türkiye'ye geldik. Bu süreç içerisinde karantina sürem de doldu. O yüzden rahatlıkla evimde video çekebilirim. Şimdi ha, hiçbir şeyim yoktu bu sırada. Ama böyle bir gelme şekli yok yani. Kuzenimle birlikte çamaşır sulu mendillerle koltukları falan siliyoruz. Böyle ağzımıza falan alkol sıkmadığımız kaldı artık o derece. Neyse, ama hala dikkat etmeye devam etmeliyiz. Şimdi böyle video bilmiyorum ne desem. Yani hiçbir şey yokmuş gibi davransam ayrı bir konu. Bundan bahsetsem herkes zaten bundan bahsediyor. Bilmiyorum, birazcık bana gına gelmiş durumda. Yani sizin de pek opsiyonunuz kalmadı gibi böyle. Ya otuz sekizinci banana bread tarifini izleyeceksiniz ya da benim gibi otuz sekizinci defa makyaj yapan birini. Hangisini tercih ederseniz. Neyse, şimdi evet, ikinci ürünümüz ise Murat'tan ki çok iyi bir marka. Şöyle göstereyim. Hı, odaklan. Ne kadar da beauty guru bir hareket. Teşekkürler odaklanmadığı için ama Murad markası göz kremi çıkmış ve kocaman boyu. Bunu da büyük bir zevkle kullanacağım. Ve bitirdiğim zaman da bitenler videosunda görebilirsiniz. Ama bunun için heyecanlıyım. Uzun zamandır Murad markasını kullanmamıştım. Bazen oluyor, bir küsüyorum, bir şeyler oluyor kendi kendime markalara. Ve başka.
Hairgurt diye herhalde yoğurttan yapmaya çalışmışlar. Öyle bir saç maskesi. Banyo yaparken kullanılan bir maske. Bunları gösteriyorum ama tabii ki de şu anda sizin yanınızda uygulayamayacağım. Ama sizin yanınızda uygulayabileceklerim böyle bir palet ve bir de lip gloss çıktı. Birazcık uyduruk bir lip gloss'a benziyor. Yani Vintage diye bir marka hayatımda duymadım. By Jessica Liebeskind. Kim olduğuna dair hiç ama hiçbir fikrim yok. Ve paletimize gelelim. Palet ise Living in Color Palette diye bir şey. Hank and Henry'nin markasından, onun bir alt markası gibi bir şeymiş. Yani o marka da pek umurumda değil açıkçası. O yüzden bu paletten de pek bir verim beklemiyorum. Ama burada tatlış bir baykuş gibi bir şey var. O şirin bir şey. Şimdi açıp hemen renklerine bakalım. Uuu, arkasına böyle eğlenceli bir şekilde parlama. Bütün renkleri koymuşlar. Buradan baktığım kadarıyla güzel renkler ve evet, renklerimiz bu şekilde. Yani arkasına koydukları renklerin boyutu daha büyüktü. Bunlar birazcık yazık oluyor gibi. Hani bu kadar kalın olup ve bu kadar boşluklu yer olup böyle renkleri dizmek. Bilmiyorum sizin düşünceniz ne? Renkler güzel. Hatta şuradaki simliler direkt çok hoş renkler. Tabii ki de şunu elledim yani gizli gizli yapacak bir şey yok. Yani Mart ayı kutusu bu kadar elimde kalınca tabii ki de dokunacaktım. Ya bunun kötü yanı bu sırada bu paletin, şimdiden söylüyorum. Böyle açık bir renk yok. Hani baz olarak kullanılabilecek çok orta tonda veya koyuya yaklaşan renkler. Ha, daha koyu ciltlerde daha güzel sonuçlar elde edilebilir. Şöyle de hemen swatchlayayım hatta. Uzun zamandır yapmıyordum. Çünkü çok güzel swatchladığım için. Şu tepedeki üç renk bayağı güzel ve eğlenceli. Hmm, şu ikisiyle bir şeyler yapabiliriz. Hem de üstüme de uyar. Neden olmasın? Başka ne ilginizi çekebilir? Belki şu simde. Belki şu simde. Aynen hoşunuza gidebilir. Ve onun haricinde ise şuradaki turuncuyu beğendim. Şimdi bu renklerle bir şeyler yapalım. Böyle bir fırçayı alıp şu turuncuyla geniş bir geçiş yapayım diyorum. Böyle basit bir makyaj yapalım değil mi? Nasıl olsa evdeyiz. Herkesin evdeki hayatı nasıl gidiyor acaba? Ben daha evde oturdum mu oturmadım mı onu da pek anlayamadım. Çünkü geldim. Neredeyse bir hafta jetlag yaşadım. Hani son bir haftamda odamı toplamakla falan geçti ki hala devam ediyor. O yüzden henüz farkına varabilmiş değilim. Ama zaten şöyle bir şey var. Los Angeles'ta çoktan şehri kapatmışlardı. Hani bana pek farklı gelmedi. Kitlenmiş bir yerden başka kitlenmiş bir yere gelmiş oldum. Evimizde oturuyoruz bu şekilde. Zamanımızı değerlendiriyoruz. Şimdi bunu da, bunun pigmenti bu sırada sandığımdan bayağı iyiymiş. Hakkını yedim. Sevgili farın. Yazık.
İşte büyük konuşmamak lazım. Ve bayağı koyuymuş. Hani az bir şey aldım ama çok boyamış durumda. Ama şimdilik beğendim gibi. Ya hafif bir renk olsun istedim ama yine olmadı. Evet, bu şekilde şöyle birazcık yukarılara çıkalım, dağıtalım. Bunu da aynı şekilde. Şimdi fazla olduğu için birazcık temiz bir fırçayla şöyle dağıtacağım. Bu sırada daha nerede video çekmem gerek, yani nerede video çekebileceğimi düşünmediğim için şu anda saçma bir şekilde yerde, <laughs> odamda video çekiyorum. Hani ışıktır, arka plandır. Nasıl görmek istersiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Yani eğer imkanlarım dahilindeyse tabii ki de yaparım. Bu da böyle ya çok güzel de aldı yalnız bu. Hiç beklemiyordum. İlginç. Yalnız bunun bu odaklama işi olmayacak. Dikkat edeyim. Evet. Başarılı. Şimdi ise hmm, hangi renk? İkisi de çok güzel değil mi? Ama sanki ben bunu istiyor gibiyim. Bir de böyle turunculu, hani sıcak bir renkle morun birleşmesini seviyorum. O yüzden öyle bir şey yapacağım. Hemen şöyle şu fırçamı alayım. Alayım. Ve bütün gözümün üstüne bunu süreceğim. Göz kapağımın üstüne. Bayağı güzel bir renkmiş. Şimdi oradan bilmiyorum belli olacak mı ama böyle eğlenceli, içinde mavi ışıltılar var. Bana birazcık Tati'nin Tati'nin paletindeki hani bu pembe kısım var ya, oradaki rengi anımsattı. Beğendim. Ve fırçayı ıslatmamama rağmen bayağı güzel pigment veriyor. İlginç. Vay be. Ya hakkını yedim paletin. Hemen kabını gördüm, markayı bilmiyorum bilmem ne. Bir sürü laf söyledim. Gayet güzel çıktı. Bir de parmağımla denemek istiyorum. Bir şey fark edecek mi? Yani çok az bir şey fark ediyor. Ha, daha fazla sim geliyor. Ama oha, çok beğendim ya bu rengi. Belli oluyor mu orada? Tamam. Şimdi ise hmm, şurada şöyle bir renk var. Bunu böyle gözümün dışını biraz daha koyulaştırmak için süreceğim. En son olarak ise şöyle pıt pıt alıp gözümün altını birazcık geçeyim diyorum.
En son olarak şuradaki rengi alıp böyle gözümün içine birazcık bırakayım. Bu sırada bu ışık hiç olmadı. Gayet farkındayım. Bakalım nerede ne yapabilirim? Hep birlikte deneyip göreceğiz gibime geliyor. Şöyle pıt pıt hafif aydınlık. En açık renk de bu yani buradaki. Şöyle birazcık şurada içeriye doğru da gireyim olmadı. Ya, bayağı etkilendim bu renklerin birbirine karışmasından yalnız. Hiç beklemiyordum. Başarılı. Tamam, bu şekilde. Şu anda bayağı garip duruyor ama hemen rimelimi sürüp geliyorum. Ondan sonra bir daha karar verelim. Evet, gözümüzün son hali bu şekilde. Şimdi en son şeyimize gelelim. Bu sırada paleti bayağı beğendim. Hani gerçekten uyduruk duruyor şimdi. Hakkımı yemeyin. Ne renkler böyle, tamam tepedeki renkler çok güzel ama bin beş yüz defa gördük bunu. Fakat bu hani uyduruk kaptan beklenmeyecek bir performans geldi. Açıkçası ben bunu direkt birine kakalayacağım falan diye düşünüyordum. Ama şu anda aa, kesinlikle benimle birlikte. Markasının hala ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir renk. Güzel bir palet. Oh no, kaşıma. İşte böyle şeyler oluyor. Ya birazcık yukarı doğru baktım ve şu anda bütün tepeme, bir insanın burasına rimel bulaşır mı? Silmekle uğraşamayacağım. Neyse, kurumasını bekleyelim birazcık. Ondan sonra pıt pıt hemen o fırça gibi şeyle hallederim. Şimdi evet, burayı görmeden devam ediyoruz. E, lip gloss'umuz var, bulabilirsem. Eh, buldum. Böyle çok kötü bir renk ya. Hani hiç hoşlanmadığım bir renk. Adı var mı? O da yok. En fazla Made in China'yı falan görüyorum. Şimdi ama daha deminki olaydan sonra hakkını yemeyeceğim. Hemen şöyle elime sürüp göstereyim. Uuu, bakın böyle güzel bir rengi benziyor. Hem de bu da üzerime uyacak gibi. Tabii bunu sürmek için bir tane dudak kalemi buldum. Öylesine elime geleni aldım yani. Flormar'ın bir dudak kalemi. Numarası merak eden olursa eğer beğenirseniz iki yüz yirmi dokuz numaraymış. O zaman hemen sürüp sonra üzerine lip gloss sürüp deneyelim. Aferin Deniz, güzel bir renk almışsın önceden. Böyle güzel, doğal, koyu bir gül kurusu da denmez ama bilmiyorum, güzel bir renk. Şimdi de bunu sürelim. Iıı, oha, çok güzel. Kameradan bakmasam iyiydi tabii. Evet, beğendim bayağı. Fırçası da yumuşak.
Bu ne ya? Şişirme özelliği falan mı var? Dudağım batıyor.
No.
Bak tam beğendim diyecektim ama şimdi rezilliğe hazır mısınız? Bunu yapan şeylerden, şeylerden yalnız hoşlanmıyorum. Kim hoşlanır ki? No. Belliydi senin uyduruk olduğun. Bir daha kullanmayacağım. Ve ya artık teknoloji gelişti. Böyle şeyler yapmayan lip gloss da var. Tamam, teşekkürler. Lip gloss'u böyle on sene sonra tekrar makyaj dünyasına kazandırdınız ama yani kazandırdıysanız lütfen biraz daha teknoloji harcayın. Bu nedir? Yani böyle bir şey istemiyorum. Kesinlikle hayır. Evet, bu sırada gözümde de şununla bitirmiş oldum ama yapacak bir şey yok. Böyle. Bayağı doğal bir kanal burası. Ya tamamdır o zaman. Son Boxycharm Mart kutumuz bu şekildeydi. Maalesef ki daha alamayacağım. Ama umarım Türkiye'de de böyle eğlenceli kutular çıkar. O zaman almak isterim. Gerçi şu durumda bilmiyorum yollanır mı ama neyse, o başka bir konu. Ama bence güzel bir son oldu. İçinden çıkanlar her şey çok güzel. Hani bu makyaj temizleme balmı her zaman kullanılır. Koskocaman Murad göz kremi. Ve uyduruk görünen ama kaliteli olan bir far paleti. Lip gloss'tan bahsetmiyoruz bile. Onun fail olduğu en başından beri belliydi. Yani evet, yine güzel, verimli bir kutuydu. Böylece de Boxycharm kutumuza da veda etmiş olduk artık. Ne yapalım? O zaman tamamdır. Evet. Bu Türkiye'deki official ilk videom galiba. Bilmiyorum, koyma sırasına göre bakacağız. Ama artık buradayım. Eğer özel istediğiniz bir şey olursa aşağı yorumlara yazın. Büyük bir zevkle zamanımız da bol çekeriz artık. Ya tamamdır. O zaman bu eğlenceli makyajın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.